Elazığ tımarhanesinden Rabbine bir dilekçe yazan biz akıllara hikmetli nasihatleridir. Resimde ortadaki kişinin bizzat kaleme aldığı yazıdır. Sonuna kadar dinlerseniz çok şey kazanacaksınız. 1965 yılında vefat eden Elazığ tımarhanesinden bir delinin Allah'a yazdığı mektubu. Ben dünya küresi, Türkiye karyesi ve Urfa köyünden El Aziz tımarhanesi sakinlerinden ismi önemsiz, cismi değersiz, çaresiz ve kimsesiz bir abdi acizin ahir deminde misafiri Azrail'i beklerken başhekimlik üzerinden hakimler hakiminin dergahı uliyetine son arzu halimdir. Ben gam deryasında, fakirlik vatanında, horluk ve rezillik kaftanında padişah yapılmışım. Meyvelerden dağ dağına, çalgılardan ney kemana kapılmışım. Benim yatağım akasya dikeninden, yorganım kirpi derisinden farksızdır. Kalbim ayızmanın fırını ve sahranın çöl fırtınasıdır. Ruhum aşk hüda, mahpusperesttir. Lakin aklım kaderin cilvesi ve talihin sillesiyle gurestir. Bana gelen derdü gamın kilosu beleştir. Nerede bir güzel varsa bana karşı keleştir. Bütün yiğitler de bana hep ters ve terestir. Aylar geçti, tek temizliğim gözyaşıyla ve kara toprakla aldığım teyemmüm abdesttir. Yani içtiğimiz kezzap suyu, mezemiz ise ateştir. Ol Resulü Zişan ve Sultanı Dücihan. Cenab-ı Allah'ın insanları dünya, dünyayı ise insanlar için yarattığını, ruhları vücut için, vücutları ise ruhlar için yarattığını, erkekleri kadınlar, kadınları erkekler için yarattığını, cenneti mümin kullar, mümin kulları da cennet için yarattığını, cehennemi inkarcılar ve münafıklar, inkarcıları ve münafıkları da cehennem için yarattığını hadisleriyle haber vermiştir. Peki acaba benim gibi meczup divaneleri ne maksatla halk etmiştir? Bilen baba yiğit meydana çıkıp söylesin. Allah sana iman verdi, sen tuğyan edersin. O inham etti, sen küfran edersin. O ikram etti, sen inkar edersin. O ihsan etti, sen isyan edersin. Bir de kalkıp bana deli divane diye bühtan edersin. Bu söylediklerimin hepsi ruhumun içinde cenk etmektedir. Eğer dilekçemin cevabı gelirse bu manevralar sona erecektir. Şimdi adresimi arz ediyorum. Kur'an'ı geldiği yere yine Kur'an'ı getiren geri taşısın. Madem ki ahkamı ve ahlakı kalmadı, Kur'an'ın kağıdı ve yazısı neye yarasın? Ta ki Hazreti Muhammed Mehdi Aleyhisselam gelince yeniden okunup yaşansın. Ey zerrelerden kürelere, yerlerden göklere bütün alemlerin Rabbi! Ey cemaati, nebati, hayvani, insanı, ruhani ve nurani her şeyin ve herkesin yegane sahibi! Ey iman ve şuur ehli kalplerin en yüce Habibi! Ey dertli bedenlerin, kederli gönüllerin ve yaralı yüreklerin tabibi!
Ben biçare kulun ki garipler garibi, hüzünlerin esiri, zulümlerin muzdaribi, öksüz, yetim ve sahipsiz bir tımarhane delisi. Ama kutsi muhabbet ve hasretin divanesi. Herkesi ve her şeyimi elinden aldın ama sana sığındım, aşkına sarıldım, yegane sen kaldın. Yurdumdan, yuvamdan, evimden, barkımdan ayırdın. Gurbete ve hasrete saldın ama onları ararken sana ulaştım, sevdana daldım. Böylece fani ve hayali görüntülerden kurtarıp hakiki tecelline mazhar kıldın. Yüceler yücesi Rabbim, efendim, haktan saparak ve haddimi aşarak, haşa senden Burak bineği, Cebrail seyisi, Sidretül Münteha menzili, cümle mahlukatın en şereflisi, Rahman'ın en mükemmel tecelli ve temsilcisi, kainatın fahri ebedisi, ahir zaman nebisi ve mehdisi, Levh-i Mahfuz'un tercümanı ve tebliğcisi, Efendiler Efendisi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mahbubiyetini mi istedim? Hanif dinin üstadı ve nice nebilerin atası, Hazreti İbrahim'in haliliyetini, Hazreti Süleyman'ın saltanat ve servetini, Hazreti Musa'nın celadet ve cesaretini, Hazreti İsa'nın ruhaniyetini mi istedim? Hazreti Ebubekir Sıddık'ın yüksek fazilet ve kurbiyetini, Hazreti Ömerül Faruk'un dirayet ve teslimiyetini, Hazreti Osman'ı Zünnüreyn'in asalet ve şefaatini, Hazreti Aliül Murtaza'nın ilim ve velayetini mi istedim? Senden mülkü hakimiyet, şanı şöhret, malü serveti talep ettim. Senden vücuduma sıhhat ve afiyet, aklıma ziya ve selamet, hayatıma huzur ve istikamet dilendimse bunlar içinde bin kere tövbe ettim. Çünkü şeriatını iptal, tarikatın ihmal, hakikatin ihlal ve müminlerin ihfal edildiği bir zillet ve rezalet döneminde bana akıl ve mükellefiyet verseydin, bu sadece benim mesuliyet ve mazuniyetimi ziyadeleştirecekti. Sultanım, efendim, ben senden sadece seni istedim. Pahası elbet böyle yüksektir ve tüm sevdiklerim ve sahiplendiklerimi uğruna feda etmektir. Rabbim, elbet vardır hikmeti ki bu kuluna böyle zillet ve zahmet çektirirsin. Ben haşa itiraz değil, naz ederim ama umarım sen niyaz kabul edersin. Aile etrafımı, aktı izamı alıp beni hicrana saldın. Ama yine de şükür, ya akıllı kalıp ama hain ve hilekar olaydım. Ya varlıklı kalıp ama zalim ve sahtekar olaydım. Ya alim ve saygın kalıp ama gafil ve riyakar olaydım. Ya arkalı ve etraflı kalıp ama azgın ve zulümkar olaydım. Ya sağlıklı ve sefalı kalıp ama sapıtmış, ahlaksız ve vicdansız olaydım. Derdü bela ki sabredenlerin vesile miracıdır. Müminler kalbimin tacı, mücrimler rahmetin muhtacı, münkirler hikmetin icabı, Sadık ve aşık ehli cehd adaletin ilacıdır. Velakin bu münafık, hain ve zalimler ise çıban başıdır. Akrep gibi sancıdır. Şerefli insana helali dışında bütün kadınlar kızlar ana bacıdır. Ey Rabbim efendim, malum haliniz ve zaten yüce takdirinizdir ki, ne özenli bezenli elbiselerle gezdiğim bayramlarım oldu, ne onurlu ve huzurlu seyahatlerim ve seyranlarım oldu, ne etrafımda hizmet ve rağbet gösteren dostlarım ve hayranlarım oldu. Lezzet neymiş, izzet neymiş ve fazilet neymiş tatmadım. Ama şikayet şekavettir. Bütün bu fani ve fena nimetlerin asıl sahibi olan padişahlar padişahını buldum. Beni yoktan var ettin, iman ve hidayet buyurup varlığından haberdar ettin. Ama aklımı alıp kulunu bikarar ettin. Sana sonsuz şükürler olsun. Şimdi son dileğim beni yanına al ve bir daha huzurundan ve sonsuz nurundan ayırma ne olursun. Umarım bu dilekçeyi yazdım diye bana darılmazsın. Çünkü zaten zatından gayrıya yalvarıp yakarmanın şirk olduğunu buyurdun. Selam ve dua ile diğer videomuzda görüşmek üzere.